Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü ve Konya Büyükşehir Belediyesi Yapı Kontrol Daire Başkanlığı İşbirliği'nde Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Çocuk Acil Servisi ile Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Polikliniklerinde duvar boyama etkinliği düzenlendi. Resim bölümü öğretim elemanları, öğrencileri ve mezunları etkinlikte çocuk acil servisi ile çocuk sağlığı ve hastalıkları polikliniklerinin iç mekan duvarlarında çocuk hastaların keyif alacağı özellikle boyama gerçekleştirdi. Etkinlik yürütücüsü Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ahmet Dalkıran, etkinlikte Konya'da bulunan bölüm öğrencileri ve atölye gruplarında yer alan son sınıf öğrencilerinin görev aldığını ifade etti. Bu tür etkinlikleri fakülte olarak önemsediklerini vurgulayan Dalkıran, yoğun bir şekilde çalıştıklarını söyledi.
Mezunlarımızdan biz gönüllü oluruz diyenler oldu. Etkinlik yaklaşık bu üçüncü hafta devam ediyor. Hafta sonları geliyoruz çünkü hafta içi burada hastalar olduğu için çok yoğun oluyor. Bizim çalışmak gibi bir durumumuz olamıyor. Dolayısıyla hafta sonları çalışıyoruz. Cumartesi, pazar sabah çok erken geliyoruz. Gece geç saatlere kadar kalmak üzere çalışıyoruz. Çocuk Polikliniği bir, Çocuk Polikliniği iki, Çocuk Polikliniği üç ve Çocuk Acil Servisi tıp fakültemizin bu birimlerini resimliyoruz.